Kur'an'da mesela ben yeryüzünde bir halife yaratacağım ayeti bunu açıkça dile getirir aslında. İnsan ruh ve bedenin bir araya gelmesinden oluşmuş bir bütün aslında. Yani bu iki unsur da birbirini tamamlıyor. İnsanı kamil demek kemale ermiş insan demek. Yani en üst manevi seviyeye ulaşmış insan. Yaradan'ın güzel isimlerinin hepsine sahip olabilmemiz ve bunu en iyi şekilde yansıtabilme potansiyeline sahip olmamız ve en üst e, nefs mertebesine çıktığın zaman zaten o insanı kamil noktası oluyor.
Herkese selamlar, sevgiler. Çağla Hanım, hoş geldiniz. İyi günler dilerim.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Sizlerin pozitif enerjisiyle bizler zaten hep iyiyiz. Sizlerin bu üretken e, çabalarınız ve bize verdiğiniz bilgilerle daha da aydınlanıyoruz. Ve insan olmanın ve olabilmenin ve onu umut edebilmenin e, hazına varıyoruz. Bugünkü programımızın konusu da aslında biraz da bu. İnsan. İnsan nedir diyeceğiz öncelikle. Ama e, insan olunur mu?
Hı
İnsan doğulur mu? E, biz insan olabilme potansiyelleri olan bir varlık mıyız? Bunlarla ilgili bütün kavramları öncelikle sizlerle yerine oturtacağız. Birinci soru şöyle başlayalım Çağla Hanım.
hı. Hı.
İnsan kelimesinin etimolojik kökeni nedir ve bu köken bize ne anlatır aslında?
Ee, İnsan kelimesi aslında e, Arapça e, kökenlidir. E, iki kelimeden oluştuğu söyleniliyor. Birincisi üns, ikincisi nisyan. E, üns e, demek yakınlık kurmak, bağ kurmak demek. Yani insanın sosyal yönü, sosyal bir varlık olduğu, Yaradan'la bağ kurabilme potansiyeli olan e, bir varlık olduğu anlatılmak isteniliyor burada. E, nisyanda da e, nisyan unutmak e, demek. E, bu da insanın aslında e, ne kadar da e, özünü, hakikatini e, e, unutan bir varlık, unutabilen, e, bağını unutabilen bir varlık olduğunu gösteriyor. E, aynı zamanda hata yapabilen e, ve bu iki kelime birlikte e, kullanıldığında da e, yani nisyan ve üns, e, bu aslında insanın hem beşer yanını hem de e, akledebilen, farkındalığı olan, bağ kurabilen yanını e, bir arada e, kapsıyor. Etimolojik olarak bu şekilde.
Peki e, insan kavramı manevi kaynaklarda nasıl tanımlanmıştır? Bunları biraz bize örneklerle açıklayabilir misiniz?
E, manevi kaynaklarda insanı aslında manevi kaynaklar e, yücelten, aynı zamanda da sorumluluk yükleyen e, bir bakış açısıyla gösterir. E, İnsan hem e, kendi içindeki e, güzellikleri açığa e, çıkarmak için e, hem de e, hayata katkı sağlamak için var aslında ve bu da e, birçok yerde e, anlatılır, dile getirilir, gerek sembolik olarak gerek açık ve seçik olarak. E, Sonuçta bu hayata insan olarak gelmek e, büyük bir lütuf her şeyden önce. E, ve tüm manevi kaynaklarda insana bu anlamda çok e, derin e, bir anlam yükler e, diğer canlılara kıyasla. E, Kur'an'da mesela e, ben e, yeryüzünde bir halife e, yaratacağım ayeti e, bunu açıkça dile getirir aslında. İnsanın e, Yaradan'ın yeryüzündeki elçisi olduğunu. Hatta bu sorumluluğun büyüklüğünü de şu şekilde bir ayetle söyler. Biz emaneti göklere, yere, dağlara teklif ettik. Onlar bunu yüklenmekten kaçındılar. Onu yalnızca insan yüklendi. Ayetinde de bu aslında insanın ne büyük bir sorumluluk aldığını gösterir. Çünkü insan diğer varlıklardan farklı olarak akıl, irade, vicdan sahibidir. E, ve Kur'an'da da bu sıkça e, geçen kelimelerdendir. İşte akletmez misiniz, e, tefekkür edin, e, düşünün e, şeklinde. E, insanın hep bu ayrıcalığına e, vurgu yapar. E, zaten e, fiziksel anlamda da bizim diğer canlılardan farklılığımız var. Çünkü e, e, beynimizin gelişimi, e, beynimizdeki e, bölümlerin, pre, mesela prefrontal e, korteksimiz var, ön beyin korteksi. E, bu da aslında bizi diğer tüm canlılardan e, ayıran ciddi bir e, şey, e, fiziksel anlamda bile bakarsak. E, aynı zamanda e, manevi olarak da, yani hem fiziksel anlamda hem manevi anlamda insan e, büyük bir öneme sahip.
Harika. Zaten manevi kaynaklarda e, Yaradan e, bir halife yaratacağım derken herhalde halife e, halif olan, yani halefi olan, beni temsil eden, Yaradan'ı temsil edebilmemiz için de onunla bir form eşitliğinde olmamız lazım.
Tabii.
Ona benzememiz lazım. O nasıl yaratılış üzerinde iyi ve iyilik yapansa ona benzememiz lazım.
Hı hı. Hı.
Yani öyle ağızla halife olmak demek de herhalde halife olunmuyor.
Olunmuyor, <laughs> evet. Yani bu potansiyele sahibiz hepimiz içimizde ama bu potansiyeli açığa çıkarmak tamamen bizim seçimimiz.
Evet. Peki insanın ruh ve beden ilişkisi otantik kaynaklarda nasıl ele alınır? Yani ruh nedir, beden nedir ve bunun arasındaki ilişki nasıl anlatılıyor?
Ee, insan e, ruh ve e, bedenin bir araya gelmesinden oluşmuş bir bütün aslında. Yani bu iki unsur da e, birbirini e, tamamlıyor. E, bu da insanı hem dünya aleminde hem de manevi alemde var olma imkanı sağlıyor aslında. E, ve bu e, ruh beden ilişkisi e, insanın e, dengeyi e, ve varoluş hikmetini de anlaması açısından çok önemli. E, hem ebedi olan hem ilahi olan o e, nefes olan e, ruh Yaradan'ın bir parçası zaten. Yani onun yansımalarının e, bir parçası olarak e, ruhun bu e, zaten etimolojik e, kökeninde de yani birçok farklı dillerde bir kere çok derin anlamları var e, ruhun etim, etimolojik kökenlerine bakarsak. E, burada işte e, nefes anlamı var, can, e, hayat, esinti anlamlarına geliyor. E, bedense burada e, ruhun aslında e, imtihan e, alanına e, inerken giydiği bir e, kostüm, bir kıyafet sadece. Hani biz e, nasıl astronotlar uzaya çıkarken astronot kıyafeti giyiyorsa, buna <laughs> ihtiyacımız varsa, e, ruh da bu dünyada tekamül etmek için bu e, e, sına- e, bu sınav, bu okul alemine gelebilmek için bu kostümü giymek zorunda. E, bu beden de bizim bir taraftan aslında nefs, ego e, gibi e, dünyevi, e, nefsani e, arzularımızı e, temsil ediyor aynı zamanda. E, ve ruh tekamül etmek için buraya geliyor sonuçta. E, ve beden de bunun için çok gerekli bir araç. Yani e, ne sadece ruhlu olur ne bedenli olur. Her ikisi olmalı. İnsan her ikisini de beslemesi, beslemesi gerekir ve bu şekilde dengeyi bulmayı öğrenmemiz gerekiyor. E, aynen mesela buna örnek usta bir sörfçü e, diyebilirim. Usta bir sörfçü ne yapar? E, dalgaların altında kalmaz. Dalgaların üstüne çıkar. E, çünkü dengede durmayı bilir. Yani denge bize bunu öğretir.
Yani insan e, sizden şu anda dinledik, öğrendiğimiz kadarıyla e, katman katman çok boyutlu bir varlık aslında. Bu Rusların şeyleri vardır, matruşka bebekleri vardır biraz. Bedenin içinde ruh, ruhun içinde özümüz.
Evet,
İnsan biraz matruşkaya benziyor sanki.
evet, evet, evet.
E,
Şey, sebzenin adı gelmedi aklıma şimdi. Neydi o sebzenin adı? Soy soy sürekli.
Evet, şöyle laha,
<laughs> Katman katman bir sebze vardı ya, adı neydi şimdi o geldi.
e, lah- lahanalar gibi yani.
Ah, lahana gibi. Evet.
<laughs> Peki şimdi geçen haftalarda da Carl Gustav Jung'dan bahsetmiştik. Bir arketip modelleri vardır. Bir, yani insanın bir sürekli ideası vardır, bir modeli vardır. Bu modelde de bu topraklarda alınan insanı kamil kavramı vardır.
Hı
Yani bizim arketip modelimizdir.
hı.
En üstte bir ulaşmamız gereken ya da olmamız gereken bir modeldir. Bu insanı kamil kavramı ne anlama gelir ve bu noktaya ulaşmak için neler gereklidir?
Hı hı.
Bir insanın bu noktaya, bu arketip en yüksekteki modeline ulaşması için neler gereklidir?
Hı. Ee, Bir kere e, insanı kamil demek kemale ermiş insan demek. Yani en üst e, manevi seviyeye e, ulaşmış insan. E, kısacası potansiyelini tam anlamıyla kullanan, Yaradan'ın tüm isimlerini e, tertemiz bir e, ayna gibi e, yansıtabilen, e, yaratılış sebebini e, yerine getiren e, kişidir. E, Aynı zamanda burada e, çok önemli bir fark vardır bence diğer varlıklardan ayıran insanı e, edep ve ahlak. Yani Yaradan'ın tüm güzel isimleri insandadır. E, hani Yaradan'ın bütün isim ve sıfatları başka varlıklarda olabilir belli bir ölçüde, e, belli bir, evet, miktarca ama hepsi insanda toplanmıştır. O yüzden bizi burada gerçekten e, farklı kılan şey e, Yaradan'ın güzel isimlerinin hepsine sahip olabilmemiz ve bunu en iyi şekilde yansıtabilme potansiyeline sahip olmamız. E, bunun için de insanı kamil bunu anlamış, Yaradan'a kavuşmuş, Yaradan'ı edinmiş ve dosdoğru yolda gidebilen e, kişidir. E, ama tabii ki bunu gerçekleştirmek de e, çok ciddi bir içsel çalışma, bir öyle bir çok uzun bir süreç e, gerektiriyor. E, yani bu aslında peygamberimizin Miraç yolculuğu e, ama e, çok yanlış bir an, e, anlama var insanlar arasında. Sadece bu Miraç e, peygamberlere özgü gibi, peygamberimize özgü gibi. Hayır, öyle bir şey yok. Hepimizde bu potansiyel var ve bu yüzden buraya geldik. Bu yüzden bu kadar tekamüllerden geçmeye çalışıyoruz. Çünkü Yaradan'ın hepimiz için muradıdır. Bizim de Miraç yolculuğuna çıkmamız ve o en üst insanı kamil noktasına erişebilmemiz. Bu önce zaten kendini keşif süreciyle başlar. İnsan önce kendi özbenliğini keşfetmek için bir yolculuğa başlar. Kendini tanıma, eksik yanlarını, nefsini tanıma, görebilme, bunları anlama sürecinden geçersin. Sonra bu nefsini, egolarını, kötü yanlarını terbiye etme, bunları idare etme sürecine girersin. Bu bir arınma sürecidir aslında ve metafor olarak da bu işte binek olarak, hani bu nefsani tarafımız binek gibi işte metaforik olarak kullanılır. Hani kime öküz der, kime eşek der.
E, bu tarafımızı ifade eder aslında. E, yani ruh bedeni, nefsani arzuları kontrol edebilme sürecinden geçer ve bu konuda da uzmanlaşır. Hani dedik ya biraz önce usta bir sörfçü gibi.
Evet.
Bu, bu konuda uzmanlaşmaya çalışır ve ustalaştıkça da nefsini saflaştırır, arındırır. O biraz önce dediğimiz katmanlarımızdan, yüklerimizden arınırız, bunlardan kurtuluruz. Buna tasavvufta nefs mertebeleri denilir. Yedi nefs mertebesi vardır. Ee, ve en üst e, nefs mertebesine çıktığın zaman zaten o insanı kamil noktası oluyor. E, nefs mertebelerini geçerken bir taraftan akıl mertebelerinden de çıkarız. Yani kişinin aklını doğru yolda, e, doğru şekilde kullanma potansiyelini e, yükseltmesi anlamına geliyor. Yani akıl da yükselir mertebe mertebe ve bu şekilde de bilincimiz e, genişler. Ve sonuç olarak son gelinen noktada insan kendi güneşini doğurur artık. Ölmeden önce ölmek halini, o denilen hali alır.
Evet.
Ben mesela iki kitabımda da Miraç yolculuğunu anlattım bu anlamda. İkisinde de yani kurgusal bir hikaye kıyafet olarak kıyafetlendirdim ama direkt Miraç yolculuğuydu. Ve iki kitapta da bu E, gelişim seviyelerinin, tekamül evrelerinin sıralamasına sadık kalarak anlattım. E, işte başlıklardan tutun, e, karakter isimlerine, e, kitabın tüm içeriği, her şeyiyle alegorik e, bir kitap haline geldi bu. E, mesela ilk kitabın adı neden SarvanKaşifveUstaSüvari? Çünkü Sarvan bir Hint ismi olarak e, iki anlamı var. Biri kaşif zaten, öbürü de deve binicisi anlamı var. Burada işte buna vurgu yaptım. Bu yolun başlangıcını oluşturuyordu ilk kitap. Yani önce bir keşif yolculuğuna çıkıyorsun, sonra da bineğine, deve binicisine, işte usta süvari olarak aynen bedenini, yani nefsani arzularını terbiye etme sürecine giriyorsun. Ama bu bir süreç tabii ki. Bu birinci kitabın seviyesiydi, süreciydi. İkinci kitaba geçtiğinde de nereye varırsın? İnsanı ka- kamil noktasına varırsın. Orada da mesela kitabın ismi e, Altan, e, Altan ama Altan yani e, Kızıl Şafak anlamında, e, tire yaşam meşalesi. Burada da e, kendi içindeki güneşi doğurmak dedik ya hani, e, o ölmeden önce ölme noktası. E, yaşam meşalesi de şunu temsil ediyor aslında: kendi hakikatini bulmak, kendi yaşam amacını, e, varoluş sebebini e, bulup e, bu meşaleyi yakabilmek hem kendin için hem de e, tüm insanlık için. E, bunları temsil ediyor. Yani burada hani birçok e, alegori, metafor kullandım zaten.
Ama dediğim gibi e, insanı kamil sonuç olarak e, Miraç yolculuğuna çıkmış ve son noktaya, Yaradan'ı edinme noktasına e, gelmiş insandır.
Harika. O zaman insanın kamil eğitimini ve terbiyesini Yaradan'dan almış bir halifedir, onu temsil eden bir kişidir.
Hı hı.
Ve burada e, nefsini de sürüyor.
Hı hı.
Nefsini öyle bir hale getirmiş ki kitabınızda bahsettiğiniz gibi deve.
Hı
Çünkü bir deveyi bir çocuk bile çeker. Yani uysaldır aslında. Artık yola gelmiştir. En zorlu koşullardan bile siz de o e, deveyle geçebilirsiniz. Çünkü deve olmadan biz bu çölü geçemiyoruz. Bu dünyadan ya da maneviyata geçemiyoruz. Zorlu koşullardan geçemiyoruz. Biraz bizim e, ne diyeyim e, nişanemiz gibi. Artı gene kutsal kaynaklarda Kur'an'da yazdığı gibi Rabbani kullar olun diyor.
hı.
Çünkü öğretmenimiz e, bizim yaratıcıysa, yaratıcıdan iyi bir eğitim almışsam, kamil de olmuşsam artık, yani öğretmen diyecek ki sen olmuşsun, bizi vekil öğretmen diye de atayabiliyor o zaman diğer varlıklar üzerine.
Hı hı. Hı.
O zaman hepsini topladığımız zaman da şöyle bir şey geliyor.
Evet.
İnsan olmanın temel özellikleri nelerdir tüm bunları topladığımızda?
Yani tüm bunları toplayınca çok kısa ve net aslında. <laughs> İnsan olmanın e, en temel ve en önemli özelliği edep ve vicdan sahibi olmak.
Yani,
Ahlaklı olmak, güzel huylu olmak, sevmeyi bilmek. Yani Yaradan'ın tüm güzel isimlerini açığa çıkarıp e, bunu da en iyi şekilde yansıtarak e, yaymak, yeryüzüne bunu yayabilmek. E, geri kalan tüm özelliklerimiz başka varlıklarda da var zaten. Bilinç desen var farklı ölçülerde, e, mertebelerde. Beden desen zaten var. Can desen, ruh desen, ilim desen var. E, cinni varlıklarda da ilim vardı. Azazel'de e, en üst ilim seviyesine çıkmıştı mesela. E, ama dediğim gibi e, bizim en önemli ve tutunmamız gereken farkımız e, bu Yaradan'ın bize ruh üflemesi e, anlatısı var ya Kur'an'da. İşte bence e, burada bunu söylemeye çalışıyor. E, çünkü diğer varlıkların yaratılışında bu ruh üflemesinden bahsedilmiyor. İnsanın yaratılışında bu ruh üflemesinden bahsediyor. Demek ki bizim e, daha farklı e, bir durumumuz var. E, o yüzden dediğim gibi e, bence en temel ve en e, önemli özelliğimiz e, Yaradan'ın tüm güzel isimleri diyelim. Edep, vicdan, sevgi, ahlak.
Çünkü o edep konusunda çok üzerinde dururlar bizim bu topraklarda da illa edep, illa edep derler. Edep herhalde e, nerede duracağını, ne olacağını bilebilmektir.
Hı
Çünkü insan bazen haddini ve sınırını bilemiyor. Edep de bir sınır çizgisi vardır yani kamil noktada.
hı. Hı.
O kamil noktaya gelir ama onu bile geçebilir herhalde.
Evet,
Yani e, geçtiği zaman da denge bozulmaya başlıyor. İlmiyle bu, bu sefer büyüklenmeye başlıyor. Edep herhalde bir sınır çizgisinde, yaratılışta, denge noktasında nerede durduğunu bilebilmektir galiba, öyle değil mi?
evet. Şimdi hani derler ya kendini bilen e, onu bilir diye. Bu o- onu da kapsıyor bence. E, çünkü kendimizi nerede duracağımızı bilmemiz gerekiyor. E, sonuç olarak e, bizim ilmimiz de Yaradan'a ait. Bizim her şeyimiz, bizde o- olan hiçbir şey yok. Her şeyimiz ondan geliyor, her şeyimiz ona ait. O zaman nasıl büyükleniriz ki? Ee, Zaten şeytanın yaptığı en büyük hata e, burada. E, ilim sahibi olmak değil burada olay. Mesela burada Miraç yolculuğunda da bu sırlar var aslında bu hikayede, yani anlatıda.
Evet.
E, Miraç yolculuğunda e, Peygamberimiz e, daha artık e, belli bir sınıra aşarken e, bir kere önce bineğini bırakıyor yolculuk çıkarken. İkincisi e, Cebrail e, artık yolda devam edemiyor onunla. Neden? İşte o aslında ilmi ifade ediyor. Yani artık aklı da, evet, aklı da aşacaksın.
Evet.
Artık kalp yolunda ilerleyeceksin. İşte bu bizim farkımız. İnsan olabilmenin farkı.
Harika.
Bu bizi üstün kılan şey yani.
Çağla Hanım çok muhteşem programlarda ama programımız burada bitmeyecek. Birinci bölümünü biz burada bitiriyoruz programın. İkinci bölümünde daha da demleyerek bunu devam ettireceğiz. Beşer ve Adem kavramlarını ikinci programımızda atacağız. Programımızın birinci bölümünü burada sonlandırırken size çok teşekkür ediyoruz.
Hı.
İkinci bölümde tekrardan görüşmek üzere Çağla Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sevgiler, görüşmek üzere.
Sevgiler, saygılar. Sağ olun.